Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şura'nın ve benim kanalıma hoş geldiniz.
Yani Zeynep, sadece Zeynep kanalı.
Hayır. Kanalımda da arkadaşlar kuzenleriniz ama kardeşlerimiz olsaydı daha güzel olurdu. Çünkü Şura benim ve Mehmet ve Yiğit Eren ve Asu da benim kardeşim sayılır. Evet, hazırımızı verdik. <clears throat> Arkadaşlar biz şöyle bir challenge yapıyoruz. Ben sondan başa doğru gidiyorum. Şura da baştan sona gidiyorum.
Yani ben gidiyordum ama.
Evet, sonra şeyler değişti. Öyle oldu. Bu arada arkadaşlar bu Null Brawl. Yani her karakter var.
Evet arkadaşlar, her karakter var ama yeni karakter. Neyse, her karakter var.
Evet. Brawl Stars'ın bütün karakterleri, bütün kostümleri ve bütün rozetleri falan var. Öldüm her zamanki gibi. Ama ben bu bazı zaten oynayamıyorum. Ve Şura ikimizin de en sevdiği karakter.
Ne? Bu benim en sevdiğim karakter Zeynep.
Kanka sen bunu seviyordun.
Nasıl seviyordum Zeynep?
Sen bununla bir tane bir şey yakıştırıyorduk. Sen onu seviyordun.
Zeynep. Hazır geldi.
Şura neden moralin bozuk? Bana bir söylesene.
Ya Zeynep.
Arkadaşlar Şura'nın moralini tabii ki yükselteceğiz. Siz biraz videonun devamını bekleyin. Evet Şura Hanım. Şura Hanım.
Sen ne zaman çekersin ki? Sen ne zaman çekersin ki çocuk? Zeynep, videoyu durdurur musun be?
<laughs> Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Durdurmuyoruz. <laughs> Tamam, durduruyoruz.
Durdur hemen.
<laughs> Durduruyoruz.
Durdurdun mu?
<laughs> Arkadaşlar internetimiz çökmüyormuş.
Arkadaşlar bu oyunu yükleyeceksiniz. İnternet meselesi.
<laughs>
Arkadaşlar neyse.
Arkadaşlar bu oyun başka yerlerden, Google'dan falan indiriliyor ama dikkatli olun. Şey olmasın, virüs falan kapmasın. Knockout açak.
Öyle bir kadar.
Zeynep benimki bitiyor.
Sonra sen ilk baştan sona doğru tekrar yapacaksın. Niye bir insan El Primo seçer ki?
Niye birisi ama birisi Edgar seçer ki?
Kanka dikkatli olun çillerin arasında.
Sen kaybettin mi ya?
<laughs>
Teşekkürler Zeynep. Sen benimle gel.
Kalbimin Ferdi. Beni böyle bırakırsanız yenilirim yani.
Ay, ay, ay. Ama beni böyle bırakırsanız kaybederiz yani.
Şura kazanacağım eminim.
Hani emindin Zeynep?
Sizin yüzünüzden Şura.
Benim yüzümüzden mi?
Lan niye ölüyorsunuz habire?
Zeynep.
Hadi. Şura.
He.
Hadi. Kanka sıradaki savaşçını seç.
Hayır, hayır. Ben hani bu karakteri almıştım ya.
Nita'yı seçecektin.
Hayır, Zeyno ben Nita'dan sonra bunu aldım ya.
Kanka.
Sıra bitti.
Sıra bitti ama sonra ilk baştan sona doğru tekrar yapacaksın.
Biliyorum Zeynep. Bu karakterle iki kez oynamayacak mıyım o zaman ya?
Hayır. Ha evet.
O zaman Evet.
Öldüm bu arada.
Zeynep teşekkür ederim.
<laughs> Ne abi iki kişisiniz. Siz beni tek bırakmıştınız.
Ama o aynı kişi değil belki. Hayır ya. Abi biraz. <laughs>
<laughs> Adam öldü.
Bu arada hala kayıtlıyız.
Evet, kayıtta olduğumuzu biliyorum. Editte keseceğim zaten.
Evet, kaybettik ya.
Yo, kaybetmedik abi. Kim dedi kaybettiğimizi?
Gidiyor.
<laughs> Benim sayemde kazandınız. <laughs>
Gidiyorum ya. İnternet çekmedi.
Evet, sıradaki savaşımız geçiyorum arkadaşlar.
Ya ben ama ya. Bence daha yapmasak. Neyse.
Ben yapacağım. Nita go.
Ben yapmayacağım.
Tamam.
Ben yapmayacağım.
Tamam. Ama
Ben hangi savaşçıyı seçeyim?
benden biraz uzak bir savaşçı olsun.
Bence gecelerden Emz'i mi seçsem yoksa başka bir karakter?
Benim önerdiğim savaşçıyı seç.
Hayır.
Evet. <laughs>
Yok.
Evet.
Şaka yapıyor. Hayır ben
Tamam, bunu seç. Buna biraz alıştırma yaparsın. Yakında Şura'ya bu çıkacak arkadaşlar. Neden bunu seçtin tekrar? Ya Şura.
Timim. Bu ne? Bu ne? Ya bu ne?
Ben de arkadaşlar sıraya göre gitmeyeceğim. Ben Colette'le oynayacağım iki kere. Kardeşim çok kötü oynuyorsun Dynamike. Gios I am me at wanna be me too. Wanna be me too.
Zeynep sen bu karakteri mi sevdin kostümünü mü?
Kostümünü.
Zeynep eğer şöyle Ben de Pınar yarışırsak kimi seçerdin? Hangimizi? Bir tanesi seç.
Tabii ki seni seçerdim.
Ya! Ben de seni seçeceğim. Arkadaşlarımla konuşmayayım.
Abi ben bu karakteri bırakmak istemiyorum. Arkadaşlar kostümü çok tatlı ya.
O zaman bırakma.
Bırakmayacağım zaten. <laughs>
Ya hangisi en hariç ve 8 bit hariç hangi savaşçı?
Tamam, sana öneriyorum. Gerçekten güzel bir savaşçı önereceğim.
Eyvah. Eyvah. Lütfen o olmasın.
Crow.
Ya.
Neden çıktın?
Bekle ya.
Neden çıktın?
Bekle. Bekle geleceğim bekle.
Crow'u niye seçmiyorsun?
Ben Shelly ile kalacağım.
Hayır. O zaman şunu seç.
No, I don't. I no. No. No.
Ya şura.
Zeynep şöyle bir challenge yapalım mı?
O zaman.
Aa, arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar talihsiz bir olay oldu.
Biraz başladı.
Bugün daha oynamayacağız. Bay bay.
Bay bay.
Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar normal BRAWL STARS oynayabiliriz belki.
Evet. Hadi bay bay.